altmış beş tarihini gösterdiğinde Civan Turizm firmasına ait bir yolcu otobüsü akşam saat sekizde Ankara'dan İstanbul'a doğru yola çıktı. Özdemir Süer şoförlüğünde yolculuk eden insanlar o an başlarına geleceklerden habersiz sıradan bir otobüs seyahatine çıktığını düşünüyordu.
Ee, ne olmuş?
D yüz karayolu üzerinde ilerleyen otobüs gece saat sıfır üç on beş civarında Sakarya'nın Hendek ilçesine bağlı Kargalı Hambaba köyü mevkiinde seyir halindeydi. Dönemin şartlarında ne elektrik direği ne doğru düzgün çevre aydınlatması olan bir yoldu burası. Bir noktada otobüs şoförü
Olayı bileniniz var mı? Bilenler anlatmasın sadece. Biliyorum desin yani. Bilen var mı bu olayı? Yani sahneler içinde eridiler diyor. Ben de asitle gibi bir şey bekliyorum şu an. Biliyorum. Var var, bilindik bir şey.
arıza nedeniyle yol kenarına park etmiş bir kamyon fark etti. Yavaşlamak için frene bastı ancak kaçınılmaz çarpışma gerçekleşti.
Bir şey vardı arkasında tabii ki de, o akmaya mı başladı?
Kaza sırasında otobüs biraz sola savrulsa da ciddi bir hasar meydana gelmedi. Haliyle hiçbir yolcu yaralanmadı. Hatta yolcuların çoğu uyumaya devam etti. İlk bakışta büyük bir felaket önlenmiş gibi gözüküyordu. Eğer yaşananlar bununla sınırlı kalsaydı kaza sıradan bir trafik kazası olarak geçecekti kayıtlara.
Ee,
Ama ne yazık ki öyle olmadı. Otobüsün çarptığı kamyon sıradan bir kamyon değildi. Gübre ve patlayıcı üretiminde kullanılan renksiz bir sıvı olan ve daha çok kezzap olarak bildiğimiz nitrik asitle dolu bir tanker taşıyordu. Saf
kezzap mı gelmiş milletin üstüne?
hali renksiz olan nitrik asit şiddetli ve acı verici yanıklara neden olan son derece aşındırıcı bir kimyasaldır. Nitrik asidin ve hatta hemen hemen bütün asitlerin suyla teması her zaman kaçınılması gereken bir durumdur. Hem patlayıcılığı hem de yanıcılığı korkunç boyutlara ulaşabilen böyle bir bileşim değil insan hayatını tonlarca demiri bile saniyeler içinde eritebilecek bir güce ulaşıyor rahatlıkla.
Bir de orada ne kadar var yani?
Çarpmanın etkisiyle hasar alan varillerden sızan asit ilk önce yola, oradan da yolun kenarındaki bir su birikintisine doğru akmaya başladı. O anki durumda kimsenin bundan haberi yoktu tabii. Ancak asidin suyla tepkimeye girmesi sonucu ortalığı çok kısa bir süre içerisinde yoğun bir duman kapladı. Otobüsün içerisinde kaplayan duman nedeniyle uyuyan yolcular dahi bir anda uyandılar ve otobüsün yandığına dair bir izlenime kapıldılar. Bu durumda içeride tam bir panik havası oluştu ve herkes bir anda kapıya doğru hücum etti. Biraz izdiham olduysa da o an herhangi bir yaralanma yaşanmadı. Ancak sonrasında yaşanacaklar tahminlerinizin ötesinde akıllara durgunluk verecek cinsten.
Ne olacak? Ne oluyor? Patlıyor falan mı? Bir de alev malev mi geliyor? Ne oluyor?
Telaş içinde birer birer dışarı fırlayan yolcuların ayakları asfalta dökülen asit sebebiyle bir anda yanmaya başladı.
Ayakları yanacak tabii oradan.
Etraf oldukça karanlıktı, dolayısıyla çevrede görebilecekleri hiçbir şey yoktu. Sadece yanma hissi ve yerdeki sıvı birikintisini parlatan ayın ışığı vardı. Korkunç bir acı yaşamaya başlayan herkes giderek daha fazla panik olmaya başladı. İçlerinden biri kenardaki su birikintisini fark etti ve
Abi elinizi yüzünüzü yıkayın falan demesin ya. Yapma ya.
acısını dindirmek için kendini suyun içerisine attı.
Abi yapma ya. Abo.
Ardından diğerleri de aynı şekilde kendilerini suya atarak biraz olsun rahatlamaya çalıştılar. Ancak o su birikintisi artık asitle dolu bir ölüm çukurundan başka bir şey değildi. Az önce söylediğim gibi renksiz olan nitrik asit suya çok
Ne diyorsun sen la? Çok korkunç.
benziyordu ve o karanlıkta bunu fark etmek imkansızdı. Ne yazık ki bu durumdan habersiz olan yirmi üç yolcu kendini çoktan suya atmıştı bile. Birkaç saniye içinde çukura atlayan herkes kelimenin tam anlamıyla erimeye başladı. Yanan insanların feryadı, asit kokusu ve duman etrafı tam bir mahşer yerine çevirmişti çok kısa bir süre içerisinde.
Bu ne oğlum?
Önce kokuyu, ardından çığlıkları duyan Kargalı Ambaba köyü sakinleri ve Hendek dört yüz yetmiş altıncı Ulaştırma Taburu'na mensup askerler bölgeye gelerek derhal yaralıları kurtarmaya çalıştı. Ancak geldikleri ilk anda etleri kemiklerine kadar tamamen eriyen ve tanınmaz hale gelen on sekiz kişinin cansız bedenleriyle karşılaştılar.
Kimse yok değil mi?
Kurtarılabilecek durumda olan herkes hemen hastanelere kaldırıldı. Ancak geriye
Abi herkes nasıl atlar aynı anda babacım? Şimdi şöyle düşünsene, Allah korusun adamın ayağı yanınca diyor ki doğal olarak, refleks olarak diyor ki su. Ayağımı suya sokarsam dindirir diyor. Öbürleri de hemen orada o psikoloji, sürü psikolojisiyle aa su su su, o heyecanla kimse onu idrak edemez oğlum, gecenin körü.
kalanların
Burada o kamyoncunun bunu uyarması gerekir. Bu arabada asit var, dikkat edin, hani onu kontrol etmesi gerekir.
durumu da pek parlak değildi. Herkes de farklı derecelerde de olsa bir yanma durumu mevcuttu. Hastaneye varmalarından birkaç dakika sonra doktorlar ne olduğunu anlamaya çalışırken hastane yoğun bir yanık et kokusu ve insan feryatlarıyla doldu. Acının boyutu çok büyüktü. Bazı yaralıların tedavi sırasında "öldürün beni, bu acıya dayanamayacağım" şeklinde sözleri gerçekten tüyler ürperticiydi.
Abo çok acı la.
Kamyon şoförü Mustafa Filik altı saat süren yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybederken hastanede tedavi gören diğer altı kişi de yaralarına yenik düştü. Böylece ölü sayısı toplamda yirmi beşe çıktı. Korkunç ve trajik kaza sebebiyle ölenlerin yanı sıra çok sayıda insan da ciddi şekilde yaralandı.
Çok korkunç.
Otobüs şoförü Özdemir Süer yaralı bir şekilde hayatta kalan on beş kişi arasındaydı. on beş kişi kurtulmuştu kurtulmasına, ancak bazıları gözlerini kaybederken bazılarının vücutlarında derin asit yaraları meydana geldi. Böylece hayatları boyunca unutamayacakları korkunç yara ve travmalarla yaşamak zorunda kaldılar.
Çok üzücü ya.
İlerleyen dönemlerde kazayla ilgili yapılan araştırmada otobüs şoförünün kusurlu olduğu tespit edildi. Ayrıca hayatlarını kaybeden yolcuların cesetlerinden kalan parçalar köylüler tarafından olay yerinin hemen yakınında bir yere gömüldü. Köyün imamı tarafından cenazeleri yapıldı ve çukurun bulunduğu yere Trafik Şehitliği adında bu gördüğünüz anıt mezar yaptırıldı. Bugün burası bu trajik olayın hatırlatıcısı olarak hala burada durmaya devam ediyor.
Çok, çok korkunç bir olaymış oğlum. Başka olay da var ha.
bin dokuz yüz altmış üç yılının bir Şubat günü Ankara'nın Ulus semti en hareketli ve kalabalık saatlerini yaşamaktaydı. Günlerden cuma, Ramazan ayının ilk günleri ve oldukça berrak bir havaya sahipti Ankara o gün. Aynı gün on bir yolcu ve üç mürettebatıyla Lübnan'dan havalanan Orta Doğu Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı saat on altı sıfır sıfır civarında Ankara Esenboğa Havalimanı'na inişe hazırlanıyordu.
Eee ne oluyor? Uçak mı? Havaalanına mı girecek?
Ankara'ya uğrayıp yakıt ikmali
Ulusa mı düşecek?
yaptıktan sonra yoluna devam edecekti. Uçak en son saat on altı onda kule görevlileriyle irtibat kurup on altı yirmi beşte iniş için izin istedi ve sekiz bin fitten altı bin beş yüz fite alçaldıklarını belirterek durumlarını rapor ettiler. Uçak gökyüzünde süzülürken her şey yolunda görünüyordu.
Babam biliyor mudur bu? Babam biliyordur ya. Sorsam anlatır.
Aynı anlarda Etimesgut Askeri Havaalanı'ndan eğitim uçuşu için havalanan Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir Douglas C kırk yedi tipi nakliye uçağı da üç askeri personeliyle birlikte gökyüzündeydi.
Abo.
Saat on dört yirmi ikide kalkan C kırk yedi uçuşun eğitim kısmını tamamlamış, yaklaşık bir buçuk saat süren eğitimden sonra tıpkı yolcu uçağı gibi rotasını havaalanına çevirmişti. Bu nedenle her iki uçak da kısa bir süre içinde Ankara semalarında aynı rotayı paylaştı. Buraya kadar anlattıklarımda herhangi bir sorun yok gibi gözükse de tehlike çanlarının çalmaya başladığı nokta, iki uçak da havanın güzel, görüşün açık olmasına aldanarak aletli uçuş cihazını kullanmadan sadece gözle görerek uçmaktaydı.
Kafa kafaya mı girecekler?
Üstelik askeri uçağın havada olduğundan ne Esenboğa Havaalanı Kontrol Kulesi'nin ne de yolcu uçağının haberi vardı.
Hem iletişimsizlik var, hem de adamlar manuel sürüyor.
Böylece iki uçak birbirlerinin varlığından habersiz giderek birbirlerine yakınlaşmaya başladılar. Birbirlerini fark ettiklerinde ise artık çok geçti. Yüksek hızlarından dolayı pilotların son hamleleri sonuçsuz kaldı ve saniyeler sonra iki bin yüz otuz metre yükseklikteki iki uçak Ankara üzerinde feci bir şekilde çarpıştı. Daha birkaç dakika önce şehrin göbeğindeki yaşam olağan bir şekilde seyrederken saat tam on altı on ikide birden şiddetli bir gürültü ve ardından patlama sesi duyuldu. Önce hiç kimse ne olduğunu anlayamadı ama çok geçmeden anlaşıldı ki uçaklar infilak etmeleri sonucu alev toplarına dönüşmüş, dev uçak parçaları ve insanlar gökten hızla şehrin göbeğine düşmeye başlamıştı.
Abo.
Yerin yaklaşık iki bin metre üzerinde yaşananlar aşağıdan izleyenler tarafından kıpkırmızı gökten kuyruğu ve kanadı olmayan bir uçak Uçağın kendilerine doğru hızla süzülüşü şeklinde tasvir edilirken facia çok kısa bir süre içerisinde semti kocaman bir enkaza çevirdi.
Ulusa düşmüş o zaman ha?
Trafik kilitlendi, arabalar, insanlar birbirlerine çarpmaya başladı. İnsanlar panik halinde binaların, dükkanların içine sığınıp kendilerini kurtarmaya çalışıyordu. Fakat felaket onları saklandıkları yerde buluyordu.
bin dokuz yüz altmış üçte olmuş.
Şok edici görüntüler hem gökyüzünü hem de Ankara sokaklarını kaplayan dumanlarla daha da korkutucu hale geldi. Yolcuların bir kısmı çarpma anında ani hava basıncıyla parçalanan kabinden dışarı uçtu ve Ulus'taki binaların çatılarında parçalanmış halde bulundular. Bir binanın çatısına koltuğuyla beraber yanarak düşen bir hostes, yerlerde şapkalar, çantalar, ayakkabılar, parçalanmış bedenler, kopmuş uzuvlar vardı.
Oo. Çok kötü.
Paraşütle atlama teşebbüslerine rağmen askeri uçaktaki üç Türk subayından ve yolcu uçağındaki üç kişilik mürettebat ve on bir yolcudan maalesef kurtulan olmadı. Ama durum sadece uçaktaki insanların
Tabii indikleri yerde de birilerine bir şeyler olmuştur.
ölümüyle sınırlı değildi. Asıl can kaybı yerde yaşanmıştı. Kazanın oluşturduğu bomba etkisi ulusun farklı mahallelerine yayılırken bir can pazarı yaşanmaya başlandı ve ortalık savaş alanına döndü. Ramazan alışverişi yapan, ayın ilk günü maaşını çekmek için banka sırasına bekleyen halk saçılan uçak parçalarının ilk hedefiydi. Askeri uçağın büyük parçaları Bent Deresi bölgesindeki gecekonduların üzerine düştüğü için bu evler tam bir harabeye dönmüştü.
Bu arada benim babamlar e, buraya yakın yaşıyorlardı o dönem. Tabii babam bilmez bu olayı ama muhtemelen e, anneannemler, dedemler falan biliyordur. Rahmetli babaannemle dedeme zaten soramam. Ama onlar biliyordur. Hepsi bu taraflarda yakın yaşıyorlardı.
Buralarda yaşayan her şeyden habersiz insanlar deprem mi oluyor ya da savaş çıktı da bomba mı atıldı diye düşünürken dev parçalar altında kalarak can verdiler. Söz konusu evlerden daha sonra beş ceset çıkarıldı. Sol kanadı gövdesinden ayrılan yolcu uçağı ise kontrolünü tamamen kaybederek Anafartalar Caddesi yakınındaki iş hanlarının üzerine düştü. Bu iş hanlarında İstanbul ve Garanti bankaları vardı. Kaza sonrasında çarpma ve infilakın etkisiyle İstanbul Bankası'nın hava gazı boruları patlayarak alev aldı ve uçağın yakıt deposundaki benzinde yangını iyice
Ne diyorsun sen la? Bu ne oğlum?
körükledi. Alevler banka çıkış kapısını tamamen kapattığından kimse ne içeri girebiliyor ne de dışarı çıkabiliyordu.
Felaket yaşanmış bildiğin.
Bu nedenle gerek müşteriler gerekse çalışanlar demir pencerelerden dışarı çıkamadığı için içeride yanarak ve boğularak can verdi.
Ne diyorsun?
Eğer bankanın bir acil çıkış kapısı ya da bir yangın merdiveni olsaydı belki de kimse hayatını kaybetmeyecekti. Üstelik sadece bunlar da değil. Alev topu yoldan geçen yayaları, ayakkabı boyacılarını ve o gün orada bulunan tüm insanları yakalayıp yutuyordu.
Bu arada bu e, Uludağ'daki yangın hakkında Oğuzhan Uğur'un videosunu kesin izleyin. Ben yayında izleriz demiştim ama ben izledim. Oturun izleyin.
Kaybetmeyecekti. Üstelik sadece bunlar da değil. Alev topu yoldan geçen yayaları, ayakkabı boyacılarını ve o gün orada bulunan tüm insanları
Oy, Uludağ mı dedim lan ben yanlışlıkla? Bolu ya, Bolu. Uludağ dedim lan yanlışlıkla. Aklım gitti, pardon.
yakalayıp yutuyordu. Sağa sola saçılan yanmış, kömürleşmiş, tanınmaz haldeki insan cesetlerinden etrafa yayılan ağır et kokusuyla manzaranın boyutu dehşet verici bir hal almıştı. Düşünebiliyor musunuz? Herhangi bir nedenle o gün o saatte Ulus'ta dolaşan insanların tepelerine bir uçak düşüyor ve yanarak feci şekilde ölüyorlar. Böyle bir olay kimin aklına gelebilirdi ki? Kazanın duyulmasından sonra Ankara Belediyesi bütün itfaiye ve kurtarma ekiplerini olay yerine gönderdi. Bütün hastanelerin ambulans araçları oradaydı. Askeri birlikler ve emniyet görevlileri de yardıma koşarken devlet yetkilileri de kaza yerine gelmişlerdi. Dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel, Başbakan İsmet İnönü, birçok milletvekili, vali ve belediye başkanıyla diğer yetkililer olay yerinde incelemelerde bulunarak enkaz kaldırma çalışmalarını denetlediler. Daha sonra hastanelere giderek yaralıları ziyaret ettiler. Gazetelere ilk gün kazanın
Felaket yaşanmış. doksan bir yaralı, altmış sekiz ölü. Mekanları cennet olsun.
bilançosu altmış sekiz ölü sayısı olarak yansırken enkaz altından çıkarılan cansız bedenlere
yirmi dükkan on taksi yandı diyor. Olayın büyüklüğüne bak.
ulaşılması ve ağır yaralıların da eklenmesiyle kazanın sonucundaki ölü sayısı yüz yirmiye ulaştı.
Çok korkunç.
Cenazelerden kırk dokuzu beş Şubat bin dokuz yüz altmış üç tarihinde İsmet İnönü, bakanlar ve milletvekillerinin de katıldığı Hacı Bayram Camii'ndeki kılınan cenaze namazının ardından düzenlenen bir törenle Cebeci Asri Mezarlığı'ndaki şehitliğe defnedildi. Ardından birçok kişi de defin için memleketlerine götürüldü. Facia nedeniyle Ankara'da yas ilan edildi, şehirdeki bütün eğlence yerleri, sinemalar ve tiyatrolar günlerce kapalı tutuldu. Radyolarda ise sadece klasik müzik çalınarak kaza hakkında bilgiler verildi. Şimdi cevabını merak ettiğimiz asıl soru, bu kazaya
Duyarlı bir toplummuşuz en azından eskiden.
sebep olan neydi? Hata kimdeydi? Kazanın ardından Lübnan'dan Ankara'ya gelen Orta Doğu Hava Yolları Soruşturma Komisyonu hazırladığı ilk raporda kazaya askeri uçağın neden olduğunu açıkladı. Rapor özetle şöyleydi. Esenboğa Havaalanı'nda kayda alınan pilot kule konuşmaları, yolcu uçağının hava trafik kontrol kulesinin talimatları gereğince hareket ettiğini ve talimatlara tamamen uyduğunu teyit etmekteydi. Esenboğa Havaalanı Kontrol Kulesi askeri uçağın varlığından haberdar değildi. Ayrıca yolcu uçağına askeri uçağın bölgede bulunduğuna dair bir bilgi de verilmemişti. Uçağın İngiliz pilotu
Şimdi bir dakika. Yani burada bir sıkıntı yok. Pilot kule, kulede bir sıkıntı yok. Tamamen uyuyor adam.
bölgede bulunduğuna dair bir bilgi de
Askeri uçağın hatası o zaman.
verilmemişti.
Hmm.
Uçağın İngiliz pilotu kazadan iki dakika önce kule görevlilerine Ankara üzerindeyiz, normal uçuyoruz bilgisini vermiş, verilen bütün talimatları harfiyen yerine getirmişti. Bu nedenle yapılan ilk tetkiklerde kör uçuş yapan ve talim uçuşuna çıkacağını kuleye bildirmeyen Türk askeri uçağının pilotları suçlu bulunurken yolcu uçağı suçsuz bulundu. İlk ve doğru rapor böyle. Ancak daha sonra karar ters yüz edilerek suçun yüzde sekseni yolcu uçağına, yüzde yirmisi de askeri uçağa verildi.
Bu Ankara'nın şehir merkezine düşen ilk ve tek uçak kazasıdır. O gün Ankara tam bir kaos alanıydı.
Felaket yaşanmış. Mekanları cennet olsun.
Şehirdeki yanık kokusu ve yükselen çığlıklar o günü yaşayanların hafızalarından bugün bile çıkabilmiş değil. O günü küçük yaşlarda görüp bugün hayatta olanlar kaybettikleri yakınlarını her bir Şubat'ta acıyla anıyor. Umuyoruz ki yeniden yaşamayız. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ben bunu bizim akrabalara bir sorayım ya. Bizim çünkü tüm sülale o zamanlar oralara yakın oturuyordu. Ya bizim yaşlı olan tayfa bilir bunu. Sormak lazım. Çok korkunç ya.